Nasıl kaçırırsın? Ver bana.
Bütün ödülleri.
Hayır sen yapamazsın.
Benim ödülüm onlar. Benim ödülüm.
İnanmıyorum nasıl yaptın?
Ödüllerim. Hayır. Hepsini Fatih Selim aldı. Dondurmayı ben istiyorum. Tarararam, tarararam. Çok güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun.
Evet çok güzel bir oyun.
Bakın arkadaşlar ne hazırladık.
Anne ben yapayım.
<gasps> Rengarenk mumlar.
Evet dur Fatih Selim hemen üfleme oyunu anlatalım.
Şimdi oyunu anlatalım.
Dur dur.
Burnumla üfledim.
Dur.
Bu bu mumları en çok kim söndürürse ödüller kapacak.
dur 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 Fatih Selim hemen başlama.
Bakın ödüllerimize.
Bakın en sona kadar üfleyebilen e, parayı alacak.
Anlat bakalım anneciğim.
Buraya kadar üflerse buna, buraya kadar üflerse buna böyle işte. Gideceğiz bakalım. Fatih Selim üfleyecek. Buradan kaç tanesi söndürürse o kadar ödül var. Fatih Selim ama tek tek seferde yapman lazım.
Süpermiş. Bakın ödüllerimize dondurmamız bile var.
Ama ama kaybedene bir tane bir şey vurmalı.
Kral Şakir Jelibon. Ne olmalı?
E, Bir tane ne yüzüne bir şey vurma.
<laughs>
Bir tane beyaz bir şeyler olabilir.
Hadi Fatih Selim üflemeye başla bakalım.
He, kaybedene bir ödülümüz, cezamız yok. Biz sadece kazanmaya çalışıyoruz.
Ama Fatih Selim bir kere üfleyebilirsin oldu. Oo.
İki tanesini üfledi.
Evet Fatih Selim bunu almaya kazandı. Al bakalım Fatih Selim.
Evet Fatih Selim. Bırak. Şimdi sıra Enes'te. Bakalım kaç tanesini söndürebilecek?
Hadi bakalım yapıyorum.
Oh, Enes üç tane.
Oo, üç tanesini söndürebildim.
Dido kazandın.
Dino da benim oldu.
Huhu, Enes Dido kazandı.
Hadi ben
Şimdi tekrar yakalım. Fatih Selim.
Hadi bakalım. Fatih Selim dondurmayı kazanabilecek mi?
Ay ay Enes yakamadım. Ay bir dakika arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bakın.
Çocuklar çakmakla oynamamalı kesinlikle. O yüzden ben yakamam.
Evet ben büyüğüm bak ben yakıyorum. Çocuklar almaz.
Çocuklar kesinlikle çakmakla oynayamaz.
E sen de ama oynayabilirsin.
Evet.
Ben oynayamam.
Oynayamaz.
Ben daha çocuğum.
Hadi başlıyoruz. Fatih Selim sıra sen çok güçlü bir üfürük istiyorum.
Fatih Selim hadi. Hadi.
Aa,
Aa, üçe kadar gelebildi.
üç tane ödülümüz yok.
Ödülümüz yok.
Üç tane de ödülümüz yok.
İnanılmaz. Ödülsüz kaldı.
Fatih Selim.
Fatih Selim bu yıl ödülsüz kaldı.
Aa, e bunları kim söndürecek ya?
Ama artık üflemese inanmıyorum. Ben söndüreceğim.
Hadi. Tamam şimdi.
Ya hayır hayır ya. Ya ya gitme gitme.
hayır, hayır.
Ya gitme söndürme.
Tamam Enes'te Enes'te de bir hak var. O söndüremezse birlikte söndürürsünüz.
Dur dur. Dur Fatih Selim söndürme söndürme.
O söndüremezse birlikte söndüreceksiniz. Tamam.
Tamam.
Şimdi Enes de denesin şansını. Enes başla bakalım. Onları yakmadan. Onlar zaten sönüyor.
Tamam.
Bir, iki, üç. Aha.
Aa olmadı.
bir şey söyleyeceğim. Bir de ben deneyebilir miyim?
Tabii.
Bir, iki, üç.
Yok artık. Parayı, jelibonu ve dondurmayı kazandı.
İnanmıyorum. Parayı.
Öp Fatih Selim kaçırıyor.
Fatih Selim nereye götürüyorsun?
Bunu nasıl yaptın?
Nasıl kaçırırsın? Ver bana.
Bütün ödülleri.
Hayır sen yapamazsın.
Benim ödülüm onlar. Benim ödülüm.
İnanmıyorum nasıl yaptın?
Ödüllerim. Hayır. Hepsini Fatih Selim aldı. Dondurmayı ben istiyorum. Kaçma.
Hayır sen yapamazsın.
Nasıl onların hepsini söndürebildin ya?
Bilmiyorum. Çok güçlüyüm ben demek ki.
Ya ya.
Demek ki yukarıdan yaptığın için mi oldu acaba?
Evet. Çok eğlenceli bir oyundu arkadaşlar.
Evet çok güzel bir videoydu.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.